İyi misin? Elif iyi görünmüyorsun. Metin benzin atmış seninki. Bir hastaneye mi gitsek acaba? Hemen şuradan acile.
Yok yok, öyle bir şeyim yok. Biraz canım sıkkın sadece, bu kadar.
Anlat, ne sıktı canını?
Arda ya.
Vukuat mı?
Bu bildiğim meseleler, yeni bir şey yok. Senem için çok üzülüyor hala.
Hı. Haklı çocuk canım. Üstüne gitmeyin. Zamanla alışır o. Sevgilim hadi ama. Bir iki tane zeytin atıştır bari. Bebeğimiz de mi aç kalsın Elif?
İşte iyiyim.
Ben bu gece şirkette sabahlarım sevgilim.
Bunun içindi yani bütün o ilgi alaka. Geceyi onunla geçireceğini söylemek için miydi?
Elif saçmalama. Artık o konuda endişe edeceğim bir şey kalmadı ki.
Nasıl yok Erhan? Hala onunla çalışacağım diyorsun bana.
Son kez. Sibel Almanya'ya gidiyor zaten.
Nasıl? Gerçekten mi?
En az 6 ay orada kalacak. Gitmeden bizim boşanma evraklarını da imzalıyor.
Sen ciddisin.
Evet evet.
Bak yine bu kadının bir oyunu olmasın bunlar. Gitmeden son bir gece geçireceksiniz. Sonra boşanacaksınız. Aynı o 3 gün gibi.
Elif saçmalama, oyun falan yok artık ya. Gerçekten gidiyor Sibel.
Defolsun gitsin. Yeterince mahvetti zaten hayatımızı. Sen de şirkette falan sabahlamayacaksın Erhan.
Elif, Sibel gittikten sonra Cezabel'in bütün yönetim kurulu bana kalıyor. Yani bu benim biraz para kazanabileceğim anlamına geliyor artık. Zamanı gelmiştir sevgilim, artık benim çocuğum olacak ya. Onun için gitmem lazım.
Tamam.
Hiçbir şey mi?
Çok iştahım yok, yemeyeceğim ya.
Tamam o zaman. Doktordan sonra yersin. Hadi kalk.
Nereye? Doktora mı gidiyoruz?
Doktora gidiyoruz, randevumuz var. Elif hadi kalk. Bebeği bir gösterelim ya.
Hemen Melisa Hanım'a haber veriyorum. Siz şöyle geçin isterseniz, bekleyin.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ya Erhan daha kaç kere söyleyeceğim. Muayene olmaya falan gerek yok. Daha dün hastanedeydim. Her şeye baktılar zaten.
Elif yani doktorun ağzından bir duyayım ya. Eşiniz iyi, çocuğunuz iyi, hiç merak edecek bir şey yok. Gayet sağlıklı gibi laflar duyayım ya. Garip mi yani bunun nesi garip bu isteğimin? Allah aşkına. İstiyorsan Tuncay'ın götürdüğü hastaneye gidelim. Yani orası da olur. Hani oradaki doktorla konuşalım.
Yok yok hiç gerek yok. Ben bir daha aynı stres yaşamak istemiyorum orada.
E tamam sevgilim işte az kaldı. Biraz sonra gelir Melis Hanım herhalde değil mi? Melis Hanım nerede?
Haber verdim, hemen geliyor beyefendi.
Tamamdır sağ olun. Geliyormuş işte sevgilim.
Tuncay bak. Biliyorum. Çok korkunç bir şey istiyorum senden. Ama çok çaresizim. Lütfen şu an bana yardım etmen lazım.
Hadi ben söylemedim. Bu adam hastaneye gelip öğrenmeyecek mi?
Eğer hemen çıkarsak gelmeyecek. Hadi lütfen gidelim.
Çocuk gibi davranma Elif. Çocuk musun sen? 2 gün sonra karnının şişmediğini fark etmeyecek mi sanıyorsun sen? He?
Bak Sibel'den boşansın. Benimle evlensin. O zaman bütün gerçekleri söyleyeceğim. Tamam mı? Sana söz veriyorum. Ne olur, ne olur anla beni lütfen.
Elif iyi misin? Bir şey mi var?
İyiyim. Ne zaman gelecek bu doktor? Nerede kaldı?
Gelir şimdi ya. Sakin ol Elif ya. Rahat ol. Eli kulağındadır yani. Randevu saatimiz de geldi.
Benim aklım Arda'da kaldı. O yüzden bir an önce dönsek iyi olur.
Döneceğiz sevgilim, döneceğiz. Aa süper. Melis Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ne oldu ya?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Başka doktor mu kalmadı?
Sakin ol önce. Ne önemi var bunun?
Bula bula Sibel'in en yakın arkadaşını mı buldun gerçekten?
Yahu ne önemi var? Sakin olsana biraz.
Saçmalama Allah aşkına, saçma sapan işler.
Melis kusura bakma ya.
Ya ben Sibel'e de söylemiştim iyi bir fikir olmadığını.
Lütfen kusura bakma.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.